Hastanede muayene olmadan kendi başına ağrı kesici alanlara uyarı geldi. Profesör Doktor Haktan Karaman, hekim tavsiyesi olmadan ağrı kesici kullanmak bedeli çok ağır olan sıkıntılara yol açabilir dedi.
Bu tür ilaçları uzun dönem kullanmalarının sonrasında bedeli çok ağır olan sıkıntılara yol açabilir.
Vatandaşları uyardı, bazı organlarınızı bile kaybedebilirsiniz dedi.
Böbreklerini bile kaybedebilirler veyahut da çok ciddi mide kanamalarıyla.
Başım ağrıdı, karnım ağrıdı, hemen bir ağrı kesici alayım diyenler dikkat. Diyarbakır Dicle Üniversitesi Hastanesi'nde görevli algoloji uzmanı Profesör Doktor Haktan Karaman, hekim tavsiyesi dışında eczaneden alınan ağrı kesicilerle ilgili vatandaşlara çok önemli uyarılarda bulundu.
Hekimin tavsiyesi olmadan kesinlikle sadece ağrı kesiciler değil, hiçbir ilacın kullanılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Bu tür ilaçları uzun dönem kullanmalarının sonrasında bedeli çok ağır olan sıkıntılara yol açabilir. İşin mantıklı olanı kesinlikle hekim kontrolünden asla çıkmamalı.